Bir zamanlar, minik bir kız çocuğu olan Elif, rengarenk papatyalar ve taze meyvelerle dolu, büyülü bir bahçede yaşarmış. Elif'in saçları altın sarısıydı, gözleri gökyüzü mavisi ve yüzünde daima bir gülümseme vardı. Bir gün, Elif bahçesinde dolaşırken, ağaçların altında eski bir kitap buldu. Kitap, masal dolu sayfalarla dolup taşıyordu. Elif, kitabı açtı ve içindeki masalları okumaya başladı. Ancak, bir masal vardı ki özellikle Elif'in ilgisini çekti, Gökkuşağı Diyarı. Bu masalda Gökkuşağı Diyarı adında renkli bir yer anlatılıyordu. Elif, kitaptaki masala öylesine kaptırdı ki kendini, Gökkuşağı Diyarı'na gitmek istediğini düşündü. Ve o gece, yıldızların parladığı bir gecede, Elif'in rüyasına Gökkuşağı Diyarı çağrı yaptı. Elif, rüyasında renkli bir balonla Gökkuşağı Diyarı'na uçtu. Diyar, pırıl pırıl ışıldayan nehirleri, uçan kuşları ve konuşan çiçekleriyle dolup taşıyordu. Gökkuşağı Diyarı'nda yaşayan tüm hayvanlar, Elif'i sevgiyle karşıladı. Elif, diyarda dolaşırken, masal ağacı ile tanıştı. Masal ağacı, her dalında başka bir hikaye barındırıyordu. Elif, masal ağacının gölgesinde oturarak, hayvanlar ve çiçeklerle birlikte günlerce masal dinledi. Geceleri Gökkuşağı Diyarı'nın gökyüzü bin bir renge bürünüyor, yıldızlar tıpkı Elif'in kitaptaki masallarda olduğu gibi parlıyordu. Elif, Gökkuşağı Diyarı'nda yaşadığı her anın tadını çıkararak, masal diyarı ile gerçek dünya arasında gidip geldi. Bir gün, Elif uykusunda kitabındaki masalların gerçek olduğunu fark etti. Gökkuşağı Diyarı, sadece uykusunda değil, kalbinde de varmış. Elif, masal diyarı ve gerçek dünya arasında bir denge buldu ve her gece, renkli rüyalar ve masallarla dolu bir dünya yaşamaya devam etti. Ve böylece Elif'in masal diyarı macerası, herkesin içinde bir parça masal barındıran bir gerçeklikle devam etti.